Öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun arkadaşlar.
Kızınızın başrol oynadığı Son Kale Hacıbey.
Evet. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Çok heyecanlıyız. Geçen sene Deren'e bu film teklifi geldiği zaman e, ben anne olarak biraz ürkmüştüm. Çünkü Ukrayna'da ilk kez böyle bir filmin başrolünde oynayacak diye. Sonra işte aileden yanında olan birileri, işte dayısı yanına gitti. Sonra ekibe çok güvendik. Onun için çok büyük bir deneyim olacağını da çok anladık. Ee, bir yandan birinci filminiz, bir yandan başka bir dilde oynuyorsunuz. İşte at biniyorsunuz, kılıç kuşanıyorsunuz falan. Altından nasıl kalkacağını görmek bizim için de çok heyecanlı bir süreçti. Gerçekten hepimizin de e, çok gurur duymasını sağlayacak derecede emek verdi. Onun için ben anne olarak çok heyecanlıyım. E, Beyaz Perde'de onu izlediğim zaman ne hissedeceğimi de şimdi bilmiyorum. Ben de filmi ilk kez göreceğim. Onun için gerçekten çok heyecanlı bir gece. Ya ben oynasam bu kadar heyecanlanmam mümkün değil.
Peki zorlanmış mı çekimler esnasında?
Kızınızı,
Sizden herhangi bir şey aldı mı?
Zorlandı. E, fiziksel olarak zorlandı. Çünkü bu işlerde fiziksel koşullara ayak uydurmak en zoru. Ben onu gördüm. Benim de çok e, çok çok da sınırlı oyunculuk tecrübem var. Ondan anladığım kadarıyla birinci şart esasen e, hava koşullarına, uykusuzluğa, açlığa dayanıklı olmak, devamlı tekrarları yapabilmek, iyi reji alabilmek. E, bunların hepsini yapabildiğiniz ölçüde zaten orada var olabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra bir de e, karakteri doğru oluşturabilmişseniz ve duygusuna girebiliyorsanız zaten ortaya iyi bir iş çıkartabiliyorsunuz. Ama bunların hepsi öyle kolay değil. Kulağa kolaymış gibi geliyor. Kızım yirmi iki yirmi üç yaşındaydı Ukrayna'ya gidip bu işi yaptığı zaman. Gerçekten e, altından böyle kalkabilmesi beni bir anne olarak çok gururlandırıyor.
kızınızı kılıç kalkanla görmek nasıl bir duyguydu? <laughs>
Benim için ilginç çünkü o kadar hani fiziği ince, ince uzun, elinde öyle bir kılıç görmeye alışık olamayız diye düşünüyorduk ama o erkek kılığına da güzel girdi, değil mi Derin? Gayet oturdu yani. Biraz öyle güçlü kadın profilindedir bir yandan da. Onun için sanki oldu. Ben şeyde fragmanlardan gördüm. Daha şey izleyeceğim bakalım sizin gibi.
Erkek rolündeyken keşke erkek olsaydı dediniz mi?
Kızım için keşke erkek olsaydı demedim. <laughs> Hani şey mi, e, oğlunuz olsaydı anlamında mı söylüyorsun?
Evet.
Ya ben kız çocuklarından çok memnunum. Yani çok e, çok şanslıyım. Çok genç yaşta iki tane çocuğum oldu. Tabii erkek olsalar da çok sevecektim ama ben kız çocuğu seviyorum. Onun için kızlarımla bir yandan arkadaş gibi, bir yandan anne kız gibiyiz. Ee, erkek kardeşimin oğlu var. O benim oğlum sayılır. O da bizde çok vakit geçiriyor. Onun için oğulsuz değilim yani.
Siz neler söylemek istersiniz?
Yani ben de çok gurur duyuyorum ablamla tabii ki. Ve çok iyi bir iş çıkardığına acayip eminim. Görmeme gerek yok.
Peki siz ileride düşünür müsünüz?
Ha, oyunculuk?
Evet.
Hiç bilmiyorum ya. Ben daha sanat okuyacağım. Emin değilim yani.
Yani hani kendiniz dışından belki bir oynarım ben de yaparım ya da
Hiç bilmiyorum.
Sizi de ileride erkek olarak görebilir miyiz?
<laughs>
Erkek rolünde.
<laughs> Yani neticede rol ne gerektiriyorsa onu yapmak zorundasınız. Erkek kılığına girmek bence çok hoş bir nüans. Ee, her zaman oynadığınız karakterler belirli ve alışılageldik olunca o sıkıcı oluyor. Esasen bu gibi atraksiyonların olması bir oyuncu için son derece heyecanlı. Ee, ben Deren'in bunu çok keyifle yaptığını düşünüyorum. Hani bir makyajsız olmak, erkek gibi olabilmek, normal hayatta hiç olamadığınız bir şeyi zaten filmde tecrübe etmek keyifli yanı işin. Oyunculuk harika bir iş gerçekten. Düşünsenize hiç yaşamadığınız hayatları yaşıyorsunuz. Yani hayatta erkek olamayacağınız gibi işte karakter olarak erkek olabiliyorsunuz diyelim.
Peki karakter olarak erkek oldu da sizi de paylaştım mı? Erkekler aynıdır diye bir kadınlarda bir kavram vardır. Erkeklerin hepsi aynıdır diye. O karakteri oynadıktan sonra herhangi bir düşünce değişikliği oldu mu? Anlattı mı size?
Şimdi eğer karakter gerçekten hani eğer gerçekten bir erkeği canlandırsaydı o zaman böyle bir sohbet edebilirdik. Ama zaten filmde de erkek kılığına giren bir kadını canlandırıyor. Onun için tam o erkeksi duygularla haşır neşir olduğunu düşünmüyorum. Ama e, şey öyle bir rol gelirse neden olmasın, bana da gelse deneyimlerim. O zaman erkeklere erkek olduğu için yaptığını düşündüğümüz, kızdığımız her şeyi rol, rol kisvesi altında yaparsak gerçekten hoş olabilir.
<laughs> Gereği yapar. Sen de yapar. Çok teşekkür ederiz. Var mı bir?
Kızlarınızla aynı projede yer almak, öyle bir hiç e, kafanızda öyle bir fikir var mı? Yani o gelse nasıl yaklaşırsınız?
E, projenin ne olduğuna bağlı. Daha önce geldi. Bize anne kız dizi teklifi geldi Deren'le bana. Gittik ikimiz de görüştük aslına bakacak olursanız. Biraz zor olur. Bir yandan da çok heyecanlı olur. Ama ilk işlerimizin öyle olmasını ben istemezdim. Daha çok deneyim kazandıktan sonra e, çok keyifli olabilir. Çünkü biz evde çok konuşuyoruz. Hani hem oyunculuk üzerine çok konuşuyoruz, hem film üzerine çok konuşuyoruz. Hem de karakterleri nasıl yorumlamamız gerektiği, e, hangi duygularla ne çıkartmamız gerektiğini o kadar çok çalışıyoruz ki bence şahane bir iş çıkabilir. İşte bizim senaryo denemelerimiz var. Bakarsınız yaparız. Belki biz yazarız öyle şeyler.
Sizin yazdığınız bir şeyler var mı şu an kaleme aldığınız?
Var, var. Olmaz mı?
Nasıl yani e, s- beyaz perdede mi görmek göreceğiz acaba yoksa bir dizi mi çıkar?
Ee, bir romantik komedi var. Ee, ben ve bir arkadaşımızın yazdığı. Bir başka daha gerilim dram şeklinde bir taslak var. Sanırım işte bu pandemi öncesiydi yazmaya başlamam. Ee, yeni koşullar bunu beyaz perdeye taşımamıza izin verir mi vermez mi henüz bilmiyorum ama bu işler şöyle, hani yapıp yapıp yapıyorsunuz, bir kenara atıyorsunuz, bir yerden onun önü açılırsa açılıyor. İnşallah e, bir şekilde seyirciyle buluşturma imkanım olur. Çünkü çok eğlenerek, çok mutlu olarak yazdığımız bir iş.
İlişki
Bu akşam kızımın sadece filmi için konuşuyoruz.
Sorsaydık Serdar Bilgili ile alakalı bir ilişkiniz var. İhanetten sonra yeniden bir ilişki.
Sadece filmle ilgili konuşuyoruz. Çok teşekkürler, biliyorsunuz. İşle ilgili konuştuğum zaman ben çok mutluyum. Onun dışındaki konulara pek girmiyorum. Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Son olarak tekne tatili yaptınız mı gerçekten? Tekne tatilinde de çıkmıştı.
Ben az önce dediğimi hiç dinlememiş gibi arkadaşım söyledi.
Efendim çok spekülasyon oluyor da yani çok konuşuluyor.
Çok konuşuluyor o yüzden hani bize en azından açıklarsınız.
Sizin de her zaman böyle o yüzden.
Benim hayatımla ilgili spekülasyon yok. Ne iş yaptığım belli. Bu kadarını e, paylaşmak istiyorum. Onun dışındaki özelimi paylaşmak isteyenlere de sevgilerimi gönderiyorum.
Kızlarınız ilişkilerinize karışıyor mu peki?
<laughs> Hayır. Hiçbir zaman.
Yani benim ilişkim yok ki karışsın. <laughs>
Ha yok yok bir şey. Siz benimkileri
Siz annenizin
Siz annenize.
karıştırıyorsunuz.
ilişkisi.
Ha, yani benim rahatsız olacağım bir biriyle olmaz zaten yani.
Durum. Evet, hiçbir zaman öyle olmadı.
Yani karıştırın demek oluyor.
Yani ben şeyim, bir, bir anneyim her şeyin ötesinde.
<laughs>
Hiçbir zaman, evet çok yakınız.
Yani çok yakınız zaten.
Ee, çocukların babasından ayrıldıktan sonra da zaten hayatımı o şekilde sürdürdüm. Öncelik her zaman çocuklar. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz efendim.
İyi akşamlar.